Söylemezlermiş yaşlarını, değil mi? Büyüklerimiz daha iyi bilir. altmış üçü geçmişse biliyorsun Allah Resulü kainatın efendisi şu dünyada altmış üç yıl Allah ona ömür verdi. Habibi Kibriya Ruzi Ceza Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bile göçtü gitti. Arkada dünyalık bıraktı mı? Hayır. Kur'an ve sünnet bıraktı. Birkaç kabul, birkaç şit örtüsü Hazreti Fatıma annemiz buyuruyor. Hazreti Ayşe annemiz. Birkaç kap, birkaç işte hasır, e, onun dışında başka örtüneceğimiz birkaç bir şey vardı. Başka bir şey yoktu Allah Resulü. Şimdi tabi dünyalık bırakılıyor. Arkada evlatlar birbiriyle birbirine düşüyor. Akraba akrabaya düşüyor, evlatlar birbirine düşüyor. Rabbim arkamızdan hayırlı nesiller bırakmayı, hayırlı eserler bırakmayı, hayırla yad edilmeyi bizlere lütfeylesin, kerem eylesin inşallah. Helalden kazanmak lazım. Helal yollara sarf etme gayretinde olmak lazım. Rabbim kursağımızdan midemize helal lokma indirsin inşallah. Haram lokma sokmasın. Evet. Sorulacağız her şeyden. Her anımızdan, her dakikamızdan, ömrümüzün her geçen anından hesaba çekileceğiz. Hasibu enfusekum kable en tuhasibu. O sözü. Mütü kable en temut. Yine Allah Resulü mübarek sözü. Ölmeden önce ölün. Ne demek? Hatırlayın ölümü. İnsana en büyük vaaz nasihat, en büyük, en iyi hatip, en muhteşem hatip ölümdür, ölümü hatırlamaktır. Eğer bir haksızlık içimiz nefis ya, bir haksızlık yapma geçiyorsa ama maalesef unutuluyor. Nefis ağır basıyor. Kıymetli cemaati, kıymetli büyükler.
Kaç para diyorsun ondan sen bana?
doksan beş mi yazdım ben buna bilmiyorum. Şey yazdım.
Ya işte sen onları karıştırma.
Dediğin gibi yağmur yağmadı.
İş görsün, kapansın adamlar.
Hoş geldin, hoş geldin. Alayım, tamam.
Köyümüzün yaşlıları da.
Bir hatıra olsun. Ha, ona. Emin dayım ben
O zaman düzelirdi. Bir benim itiraz etmem.
Bize bir şey düşmez kendi aramda. Ha size düşer. Akraba olarak size düşer. Siz...
Şarjı bitmiş şimdi.
Ne abdest, ne namaz, ne hac, ne şu bu bütün ibadetlerimiz gidiyor kıymetli cemaat. Lütfen ölmeden önce ya var mı elimizde senet ya? Bak Talip yeğenimiz, Mustafa kardeşimiz, e, Cavit kardeşimiz bak genç yaşta gittiler. Ya ne götürdü, ne götürebileceğiz ya? Şu dünyada ya bu kadar bu hırs nedir anlamıyorum ben. Yani Rabbim bizlere din ve Kur'an'ı yaşama, sünneti yaşama hususunda hırs ve gayretimizi, bu konuda gayretimizi artırsın inşallah. Ya alnımız secde görsün, yüzümüz secde görsün. Yüz, alın, eller, dizler ve ayaklar. Yedi az, ada, aza üzere. Allah bizleri de onlar gibi eylesin. Şükür eylesin. İşte bütün askerlerini kışla topluyor. Ey askerlerim! Ey evlatlarım! Bakın diyor. Kabe'de çiğ doğranmış bir hayvan etini tavaf eden biriyle
إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله إنا.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey bütün mevcudatın ve mükemmenatın yegane sahibi olan, bizleri yaratan, sayısız nimetler lütfeden, Rahman, Rahim, Settar, Gaffar olan Allah'ım. Ya Rabbi, ellerimizi açtık, ruku ve secde ediyoruz, sana dua ediyoruz Ya Rabbi. Kulluğumuzu sana arz ediyoruz. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, hayırlar, güzellikler ihsan eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, rızanı tahsil için burada seni zikretme adına Ya Rabbi burada toplandık, ellerimizi açtık. İlahi on üç adet hatmi şerif okundu. Kelime-i tevhidler var, okunan Yasin ve Mülk suresi ve diğer sure-i celileler. Ve burada okunanlardan ve yapılan vaaz-ı nasihattan bu meclisten hasıl olan sevaplar, sevapları evvelen bizzat hulasa-i mevcudat, server kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, şefaatçimiz, rehberimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, pak, mücella ruhu tayyibelerine, Ezvacı tahirat, ashab-ı güzeyin, tabi'in, tebe tabi'in, eyyme-i müştehidin, rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin ruhlarına Hazreti Adem Safiyullah, ilk peygamber ve ceddimiz, son peygamber Efendimiz'e kadar ne kadar peygamber zişan gelip geçmişse hepsinin mübarek ruhlarına ve hususen Talip Şahin yeğenimizin ve şu anda ellerimizi açtık ya Rabbi. Bizlerin de göçmüşlerimiz var. Anne, baba, dede, nine, amca, hala, dayı, teyze. Akraba-ı taalukattan bir cümle göçmüşlerimiz var. Onların da ruhlarına Din-i mübin İslam, Kur'an-ı Azimuşşan, vatan, bayrak ve sancak uğrunda canlarını feda etmiş, kanlarını dökmüş tüm şehitlerimizin, ecdadımızın, gazilerimizin ruhlarına, üstadlarımızın, hocalarımızın ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerin pür nur, mekanların cennet, makamlarını âli eyle. Ya Rabbi okunanlar hürmetine var ise kabir azaplarını bertaraf eyle. Kabir suallerini asan eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an ve hatimleri kabirde kendilerine nur eyle. Ya Rabbi Alemin, hayatta da bizlere Kur'an'ı yoldaş eyle ya Rabbi. Hayatımıza düstur eyle Allah'ım. Bize dünyada da ahirette de iyilikler, hayırlar, güzellikler ihsan eyle. Korktuklarımızdan emin olduklarımıza nail eyle. Cümle göçmüşlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi bizlere de rahmetinle, lütfunla, affınla, kereminle muamele eyle. Ya Rabbi bizleri Müslüman yarattın, Müslümanca yaşayıp bu dünyadan Müslüman olarak göçmeyi ve son nefesimizi aşkına bırakalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah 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 diyerek senin huzuruna razı olduğun bir kul olarak gelmek bizlere lütfeyle, kerem eyle Allah'ım. Hasta düşmanlara karşı ümmeti Muhammed'e birlik şuur ihsan eyle Allah'ım. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrafil sedûmün cemil enbiyâi vel murselîn ve aleyhi velhamdülillahi rabbil âlemin. El Fatiha.